Kazanmıştı. Bugün Lutsenko'yu turkuaz mayoyla, Bardiani C S, C F, C S F takımından Luca Colnaghi yeşil mayoyla, Team Emirates takımından da Jay Vine'ı kırmızı mayoyla takip edebilirsiniz. Jay Vine'le ilgili ise küçük bir parantez açmak istiyorum. Üçüncü etapta mide problemi nedeniyle tam performans veremeyip beklentilerin altında kalmıştı Jay Vine. Bugün galibiyeti kovalayarak takımı Team Emirates'e ilk etap zaferini getirmeye çalışacak. Evet, şimdilik stüdyodan aktaracaklarımız bu kadar. Yarışa startı verdik. Ancak uluslararası yayın saat on beşte başlayacağı için biz de on beşten itibaren Türkiye Bisiklet Turu'nun sosyal medya hesaplarında canlı yarış görüntülerini sizlere aktarmaya başlayacağız. Şimdilik hoşça kalın.
An absolutely perfect lead out. We didn't get a full view of it into the conclusion, but he pounced and launched his sprint at the perfect time of the Presidential Tour of Turkey.